Bildiğiniz üzere internet aleminin bu ücra köşesindeki Samet Kara T V video kanalı az sayıda ve çok değerli seyircisiyle birlikte yıllardır varoluşu, evreni ve sistemin nasıl çalıştığını anlamaya, anlamanın ötesinde idrak etmeye çalışan içerikler sunuyor. Bunu yaparken de en temel medya araçlarından biri olan video editlemeyi kullanıyor. Videoların yetmediği yerlerde etimoloji ile kelimelerin derinliklerine iniyoruz. O da kesmediğinde sembolizme başvuruyor ve açıklaması çok zor kavramları sembolize ederek zamanın ötesine taşıyoruz. Söz konusu evren olduğunda bunları yapabiliyoruz. Fakat ya evrenin de ötesini, varoluşun kaynağını anlamak istediğimizde hangi enstrümanları kullanabiliriz? Bazen bir video, zamanın ötesinden bir müzik ya da resim bize tarifsiz duygular yaşatabilir ama tüm bunlar bir yaratımın sonucudur. Ya biz nihai sebebi anlamak istiyorsak, tıpkı bir resmi anlamak için tuval fırça kullanılan boyalar ve sanatçı hakkında bilgi edinmeye çalışmamız gibi. Tüm bunlar hakkında bilgi edinebiliriz, okuyabilir, dinleyebilir, araştırabiliriz ama gerçekten ressamın hangi yaratım gücüyle, hangi hislerle o eseri ortaya çıkardığını tam manasıyla anlayamayız. Ressam kendini ifade etmek için eserinin önünde poz verip kelimelerle onu anlatabilir ama yeterli olmaz. Çünkü kelimeler sadece fikrin kötü bir replikasıdır. Ana fikri tam manasıyla asla yansıtamazlar. Bunun için o ressamın zihnine girmemiz gerek, bilincinin kendisi olmamız gerek. O nedenle bu video, videolar ve kelimelerin yanı sıra pek alışık olmadığımız farklı bir aracı daha kullanarak anlatmak istediği fikri size ulaştırmaya çalışacak. İmajinasyon ve meditasyon, yani basitçe hayal edeceğiz. Fikri anlamak için kelimelerin manalarını kullanmak yerine meditasyon yaparak fikrin bizde uyandıracağı ve kelimelere sığmayan, hatta bazılarının yazınsal karşılığı olmayan manaları, hisleri anlamaya çalışacağız. Nitekim ileride teknoloji bunu yapacak. V R gözlükleri daha da gelişip beyinlerimizin içine girecek ve bir fikri size deneyimletmek için zihinde gözler tarafından görülmeyen imgeler oynatacak. Yani medya araçları ortaya çıkacak ve zaten çoğu da çıktı. E peki neden bunu yapabilmek için kafamıza cerrahi bir operasyon uygulatmak zorundayız ki? Zihnimiz bir şeyleri imgelemek için bir cihaza ihtiyaç duymaz. Sadece isteriz ve o olur. O zaman hadi başlayalım. Bu videoyu istediğiniz zaman istediğiniz şekilde izleyebilirsiniz. Ama şunu tavsiye ederim. Önce tamamını izleyip ardından bu videonun uygulamasını yapın. Video hem uygulama hem de uygulamanın nasıl çalıştığını anlatıyor. Söz konusu hayal kurma çalışmasına odaklanarak ve meditatif olarak yapmanız gerektiği için aynı anda hem yazıyı okuyup hem videoyu izleyip hem de uygulamayı yapmanız odaklanmanızı engeller. Yapacağımız şey tamamen zihnimizin içinde bilincimizle bir evren yaratmak. Evet, iddialı görünebilir ama aslında bunu yapmak için zihnimizin ne kadar uygun olduğunu yaptıktan sonra anlayacaksınız. Zihnimizde bir evren yaratmaya başlamadan önce bir boşluk yaratmamız gerekiyor.
Tıpkı bir resim çizmeye başlamadan önce boş bir tuvale ihtiyacımız olduğu gibi. O boş alanı yaratmamız gerek. Fark ettiğiniz üzere boşlukta bir yaratım meselesi. Yani boşlukta bir varlık. Dünya üzerinde var ola gelmiş hangi dinin derinine inerseniz inin, bu bir kabile dini bile olabilir. Hepsinde de aynı konsepti göreceksiniz. Hiçlik. Hatta bilim ve astrofizikte de bu konsepti bulabilirsiniz. Stephen Hawking Big Bang'den önce varlık olmadığını, dolayısıyla bilimin üzerine konuşup tartışılabileceği hiçbir şey olmadığını söylemiştir. Hiçlik konsepti üzerine düşünmek ilginçtir. Çünkü sizi zihninizin sınırlarına getiren bir fikirdir. Resim örneğinden gidersek boş tuval yokluktur. Çünkü üzerinde hiçbir şey yoktur. Fakat tuvalin kendisi vardır. Hiçlik ise tuvalin dahi olmadığı bir fikirdir. Bu bağlamda yokluk ve hiçlik iki farklı şeydir. Aslında hiçlik üzerine konuşmanın bile abes olduğu bir şeydir. Çünkü ancak var olan şeylerin üzerine konuşulabilir. Hiçliğe bir isim vermek bile bu bağlamda absürttür ve yanlıştır. Fakat sınırlı bilincimiz sembollerle çalışır ve fikri anlamak için onu sembole dökmek zorundayız. Tıpkı kadim okulların en içrek bilgilere ulaşmak isteyen yüksek mertebelere ulaşan öğrencilere yaptığı gibi. Varoluşun ilk sebebine, orijinaline inmeye kalktığımızda tüm bize öğretilenleri, sembolleri bırakacağız. Ama o aşamaya ulaşmak için o sembolleri öğrenmemiz gerekir. O nedenle hiçlik kavramı da bir fikri anlatmak için geçici olarak koyulmuş bir isim. Bir sembolden başka bir şey değil. Hiçlik tam manasıyla kavranamaz. O nedenle zihninizde bu konsepti düşünmek için kendinizi zorlamayın. Onun yerine boşluğu, yani yokluğu yaratma kısmını deneyimleyelim. Böylece boşluk hep orada var olan, duran bir şey yerine yaratılmış bir şey olacak. Bu sayede zihne hiçlik konseptini uygulamayla anlatabilmiş olacağız. Hiçlikten yokluk yaratacağız. Bunun için imajine etmeniz gereken şey gözleriniz kapalıyken neredeyse yok denecek kadar küçük siyah bir noktanın aniden patlayarak ışıksız, tamamen karanlık bir patlama bu, genişlediğini hayal etmek. Böylece yaratım için bize lazım olan boş bir tuval elde edeceğiz. Bu boşluğu içinde hiçbir yıldız, gezegen, galaksi vesaire olmayan saf uzay boşluğu olarak imajine edebilirsiniz zihninizde. Yalnız şuna dikkat edin. Tüm bunları hayal ederken siz uzaktan durup bunları hayal eden bir varlık değil de bizzat bunların kendisi olacaksınız. Bunu sağlamak için de basitçe tüm bunları imajine eden bilincinizi olayların ortasında olarak hayal edebilirsiniz. Yani geometrik bir şeyden bahsediyorum. Misal, sonsuz küçüklükte bir siyah noktanın patlayarak küresel bir form alarak büyüdüğünü hayal ederken kenarda durmayın. Aslında siz o noktanın kendisisiniz. Bunları hayal etmede zorlandığınızı düşünebilirsiniz ve bu çok doğaldır ama şunu bilmelisiniz ki birebir gözünüzün önüne bu görüntüleri getirmek zorunda değilsiniz. Aslında burada yaptığımız şey niyet egzersizi. Yani niyet ediyorsunuz bunları hayal etmeye.
O nedenle görüntülere, görüntülerin birebir doğru olmasına falan çok da takılmayın. Boşluğu, yokluğu yarattınız ve o boşluğun kendisisiniz. Söz konusu bu boşluğun sonsuz olduğunu bilin. Yani tam manasıyla sonsuz. Sonsuzluk haliyle sınırsızlık demek olduğu için de bu boşluk hareket halindedir. Çünkü bir şey duruyorsa sınırsız diyemeyiz. Sınırlanmıştır ve sonsuz olamaz. Yani hareket halindeki bir boşluğu kastettiğimizi söyleyebiliriz. E zaten bilim de bunu söylüyor. Evren genişlemektedir diyor. Evren derken de galaksileri, yıldızları kastetmiyor. Yıldızların içinde durduğu boşluğu kastediyor. Böylece tuvalimiz oluştu. Şimdi elimize fırçamızı alıp bir şeyler oluşturmaya başlayabiliriz. Fırça bu metaforda bir nevi bilinç demek. Çünkü bilincimizle boyalar alıp boşlukta bir şeyler oluşturacağız. O zaman yeni bir ihtiyaç zuhur ediyor. Boya, tuval var, zihnimizde yarattığımız sonsuz sınırsız karanlık boşluk, fırça var. Bu boşluğu yaratmamızı sağlayan ve o boşlukla aynı anda var olan bilinç ama boya yok. Bilincin hiçlikten boşluk yaratabilme kabiliyeti aynı zamanda sonsuz yokluktan sonsuz varlık yaratabilme kabiliyeti de içeriyor. Şimdi hayal etmemiz gereken şey bu sonsuz karanlığın içinde sonsuz bir aydınlık yaratmak. Karanlık boşluğun içinde tam manasıyla hiçbir şey yokken bir anda sonsuz küçüklükte bir noktadan yine patlayan ve yine küresel olarak büyüyen beyaz bir ışık noktası hayal edeceksiniz. Böylece sonsuz varlık elde edeceksiniz. Sonsuzluğun her zerresini dolduran ve sonsuz genişleyen beyaz bir boşluk gibi düşünebilirsiniz. Fakat bilincinizde bir boş nokta kalmaksızın ışıkla dolduğunu bileceksiniz. Bir sonraki aşama bu sonsuz beyazlığın tek bir noktaya odaklanmasıdır. Bu kısım aslında fırçanın boyayı alıp tuvale bir nokta kondurması demek. Hayal etmeniz gereken görüntü şu. Tüm bu beyaz ışıktan oluşan saf sonsuzluğun büzüşerek, küçülerek küresel bir bilye, bir top haline geldiğini düşünmek. Yani ne sonsuz büyüklükte ne de sonsuz küçüklükte olacak. Elle tutulur, gözle görülür beyaz bir ışık topu olacak zihninizin içinde. Fark ettiğiniz üzere ilk defa bir şeyleri sınırlandırdık. Hep sonsuz gidiyorduk ama bu noktada karanlığın içinde parıldayan sınırları belli bir ışık topumuz var. Aslında ışık topumuz var demek yanlış. Biz o ışık topunun kendisiyiz. Sonraki aşamada tuvali bu sıkıcı sadelikten kurtarıp biraz daha hareketlendiriyoruz. Sonsuz karanlık boşluğun içinde süzülen beyaz ışık topumuzu tekrardan patlatıyoruz. Ama bu sefer ışık topu milyonlarca küçük parçaya dağılıyor. Parçalanıyor ve parçaları etrafa yayılıyor. Böylece karanlık boşluğun içinde milyonlarca küçük beyaz ışık küresi süzülüyor. Bu aşamada meditasyonumuzun imajine etmesi zor bir yerine geliyoruz. O parçalanıp dağılan her bir beyaz ışık küresinin tek tek her birinin de aynı anda kendiniz olduğunuzu hissetmeniz gerekiyor. Bu imajine edilecek bir şeyden öte fark ettiğiniz gibi ancak hissedebileceğiniz bir şey. Fakat Zorlanmanıza gerek yok. Bunu sadece düşünüp hissetmeye niyet edip devam edebilirsiniz. Zihninizde videoyu oynatmaya devam edin ve her beyaz ışık küresinin bir güneşi oluşturduğunu, güneşlerden bazılarının merkezden çok uzaklaşıp soğuduğunu ve başka güneşlerin yörüngelerine girip kayaç gezegenleri oluşturduğunu hayal edin. Böylece sonsuz boşluğun içinde devinen, salınan, dönen gök cisimlerini meydana getirdiniz. Unutmayın, siz bir zanaatkar gibi onları elle işleyip oluşturmadınız. Siz onlarsınız, yani kendiniz parçalandınız ve bu hale geldiniz. Bu gezegenlerden biri de bizim soluk mavi gezegenimiz haline geldi. Çünkü dönerken zaman zaman soğudu, zaman zaman ısındı ve üzerinde iklimler, yeryüzü şekilleri ve canlılık meydana geldi. Görüldüğü üzere döngüler, yani hareket ve devinim çok ama çok önemli. Canlılığın oluşmasını sağlayacak kadar. Soluk mavi gezegenin üzerindeki her canlı da haliyle halen sizin bir parçanız. Çünkü sizden meydana geldi. Siz ilk sebepsiniz, ilk mana, ilk fikir. Zihinde video oynamaya devam etsin ve bilincinizle iradi bir şekilde dünya gezegenine doğru yaklaşın. Bu tıpkı kendi vücudunuzun üzerinde bir yere odaklanmak gibi. Kaşınan ayak serçe parmağına odaklanmak gibi. Gezegenin üzerinde bir eve odaklanın ve pencereden içeri girip elinde telefonuyla oturan bir kişinin zihnine doğru yaklaşın. Bu kişi de aslında sizsiniz. O nedenle imajine ederken kendinizin zihnine girdiğinizi hayal edin. Kişinin zihninden içeri girip epifiz bezinin olduğu yere, yani tam iki beyin lobunun ortasına odaklanın. Bilinciniz olarak, yani sizi siz yapan ve ben olarak hissettiğiniz tüm benlik duygunuzla şimdi bu kişinin beyninin ortasındasınız. Orta olduğunuzu hissedin. Orada olduğunuzu hissedin. Ardından tıpkı ilk aşamalarda yaptığınız gibi bir ışık küresi olarak parıldayın. Ve o kişinin de zihnini, epifiz bezini parıldattığınızı imajine edin. Tek fark bu sefer beyaz bir ışık küresi olarak değil de mavi renkte minik bir beyaz ışık topu olarak parıldadığınızı hayal edin. Neden mavi sorusunun açıklamasını yapabiliriz ama çok uzun bir konu, fizik bilimindeki frekanslarla ilgili diyebiliriz. Kısaca böyle diyelim, bölmeyelim. Yukarıdaki imajinasyonların zor olduğunu ve insanın idrak sınırlarını zorladığını biliyorum. Fakat bu aşama çok kolaydır ve bu aşamada neler hissedeceğinizi plasebo etkisi dememeniz için yazmayacağım. Elbette hiçbir şey hissetmeyebilirsiniz fakat yine de bir şeyleri anlamış olursunuz. Mavi ışık topu olarak o kişinin zihninde parıldarken bu parıltının şiddeti ve titreşimiyle o kişinin epifiz bezinin de parladığını ve titreştiğini hayal edin. Yani kendinizin. Ardından mavi ışık topunun parıldayarak o kişinin alnında mavi bir ışın olarak uzadığını imajine edin. Yani mavi ışık merkezi zihin ortası olan ve oradan uzayarak çıkan bir tür Star Wars ışın kılıcına dönüşecek. Işın alından çıkıp sonsuza dek uzanan bir ışın olacak. Bir iki dakika bu şekilde kalın ve sonra gözlerinizi açın.
Bu kadar. Hislerinizi, idraklerinizi ya da bu konu hakkındaki fikirlerinizi bu videonun altına yazın. Böylece video kolektif olarak genişlesin ve Samet Kara kanalında tekrar bir başyapıt olsun. Bu çalışma bir tür meditasyon olduğu için her meditasyonda geçerli bazı kurallar burada da geçerlidir. Fakat yine her meditasyonda olduğu gibi zihninizde kendi kendine gelen imgelerle ya da içgüdüsel olarak çalışmayı dilediğiniz yönde geliştirilebilir, değiştirebilirsiniz. Eğer ilgi çekerse ileride bu yöntemi kullanarak farklı konularla ilgili çalışmalar da yapabilirim. O nedenle eğer halen takipte değilseniz lütfen bu kanalımıza abone olun.